Kardeşler duyun, lütfen duyun, lütfen bize zarar vermeyin, lütfen bizi dövmeyin.
Kesin sesinizi baba. Bütün paraları bize vereceksiniz ha, ona göre.
Ama abi vallahi yanımızda para yok ki. Yani yalan söylemiyoruz size, lütfen bırakın bizi lütfen.
Usta bunlarda para yok galiba. Bıraksak mı, ne yapsak?
Bırakmak mı dedin sen? Bırakmak filan yok bunları. Hadi sökülün paraları.
Kardeşler lütfen bak, evde benim çok güzel bir bilgisayarım var, onu vereyim size. Yeter ki bizi bırakın lütfen.
Bırakacağız kardeş, bırakacağız. Şu ceketi ver bakayım, şu şapkayı da ver, tamamdır. Valla çok janti oldum ha.
Çok soğuk burası. Lütfen ceketimi ve şapkamı bana giyiver lütfen.
Hadi oradan kardeş, bak işine.
Ceket.
Ceketin de çok güzelmiş ha. Artık benim oldu, haberin olsun baba.
Ya lütfen dursana, lütfen dur.
Tamamdır. Siz onların elbiselerini ve şapkasını alın. Ben de şuradaki bavulları alayım. Tamamdır. Ha? Bu ses de ne
Arkadaşlar, Arda ve Rüzgar'ı seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız videoyu beğenin ve Bebek Surat kanalına da abone olun. Eğer videoyu beğenmezseniz ve kanala abone olmazsanız onları döverim ona göre. <laughs>
böyle? Galiba Rıfkı abinin ayak sesleri bu.
Ha, Rıfkı abi de kim böyle ya?
Rıfkı abi janti abidir ha. Ayağınızı denk alın ona göre.
Of Rüzgar ya, baksana Rıfkı abinin ayak sesleri bile çok korkunç.
Vay vay vay, yeni lokmalar gelmiş ha?
Hoş geldin Rıfkı abi, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Siz de kimsiniz bakalım ufaklıklar?
Vallahi Rıfkı abi bizim bir suçumuz yok ya, dışarıda geziyorduk, bir anda yakaladılar bunlar bizi. Aynen öyle Rıfkı abi ya, vallahi bizim suçumuz günahımız yok, lütfen bırakın gidelim bizi lütfen.
<laughs> Çocuklar, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Vallahi yerinizde olsam kim olduğunu sormazdım ha. Haberiniz olsun baba.
Ya Rüzgar kim olduğunu soyayım mı? Gerçekten çok merak ettim. Baksana yüzünde çizikler filan var.
Sor oğlum sor ya. Vallahi merak ettim kimmiş.
Ay abi sen kimsin ya?
Siz beni nasıl tanımazsınız lan? Gel lan buraya. Sen beni nasıl tanımazsın ha? Al susun lan, susun.
Abi lütfen vurma, vurma bize.
Demek beni tanımazsınız ha? Al sana.
<laughs> Şunların tipine bak ya.
<laughs> Gülmeyin, gülmeyin.
<laughs> Dayak yediler.
Ağlamayı kesin be. Sizi mi dinleyeceğiz?
<laughs> Vurmayın bize.
Çocuklar, bunların üzerine aradınız mı? Başka bir şey var mıydı üzerlerinde?
Vallahi Rıfkı abi gördüğün gibi bir şapka çıktı, bir de ceket çıktı, başka bir şey çıkmadı. Al benden de o kadar reis.
Al.
Demek öyle ha? Söyleyin bakalım çocuklar, yanınızda başka bir şey var mı?
Rıfkı abi vallahi başka bir şeyimiz yok ya.
Oğlum Arda, bende 200 lira var, sende de 10 lira var, bir de telefonlar var. Söyleyelim mi? Belki bırakırlar bizi.
Rüzgar sus kardeşim, bak duyacaklar yoksa.
Siz aranızda ne konuşuyorsunuz öyle? Kaldırın bunları hemen, üstlerini arayacağım.
Of vallahi kaybetmesin ya. Galiba duydu.
Rıfkı Usta, galiba polisler buraya doğru geliyor. Hemen işimizi halletmemiz lazım.
Dur bakalım ya, şunların üstünü arayalım. Vay vay vay. Bir tane iPhone, bir tane de 10 lira çıktı. Bakalım senden ne çıkacak? Dur be yerinde. Vay, 200 lira çıktı senden de.
Ulan Rüzgar, sana dedim ki sessiz konuş ya. Bak senin yüzünden bütün her şeyimizi kaybettik.
Şimdi sizin her şeyinizi aldım çocuklar ama sizi bırakacağımı mı sanıyorsunuz?
Lan cevap versenize oğlum. Rıfkı abi bir şey söylediğinde cevap verin.
Arda kardeşim, galiba bunlar bizi bırakmayacak. Aklında bir plan var mı?
Aklımda bir plan var Rüzgar. Bizi izleyen arkadaşlarımız, size sesleniyoruz. Şu anda çok zor durumdayız. Ne kadar çok videoyu beğenirseniz buradan kurtulmamız o kadar hızlı olur, tamam mı? Bizi yalnız bırakmayın.
<laughs> Oğlum siz şaka mısınız ya? Sizi kim sever ki? Eğer sizi şu anda izleyenler çok seviyorsa yorumlara Arda ve Rüzgar'ı çok seviyoruz yazarlar. Ama yazamazlar ki çünkü sizi sevmiyorlar.
Arkadaşlar şu anda bunlar bize pis pis gülüyor.
<laughs>
Bunları mors etmek istiyorsanız yorumlara Arda ve Rüzgar'ı çok seviyoruz yazın, tamam mı? Bunlar da mors olsun.
Yeter be, bu kadar konuşmak fazla. Hadi bakalım, sizde daha bir sürü işimiz var. Gelin gelin. <laughs>
Fakir aşkım, çocuklar evde yok. Hemen Kerem komisere haber ver. Tamam aşkım tamam. Şu anda Kerem komiserin odasının oradayım. Hadi içeri giriyorum. Sonra konuşuruz. Of Arda, of Rüzgar ya. Çocuklar nereye gittiniz ya? Of of.
Ha, bu fakirin sesi. Fakir ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Oldu Kerem komiser, oldu. Hem de çok kötü şeyler oldu. Arda ile Rüzgar var ya.
Arda ile Rüzgar var da Arda ile Rüzgar'a ne oldu söylesene.
Ya gece biz uyurken galiba bunlar evden çıkıp gitmiş. İkisi de şu anda kayıp ve haber alamıyoruz. Telefonlara da ulaşılamıyor.
Allah Allah ya, o zaman şu anda hemen onları bulmamız lazım. Yoksa başları dertte olabilir. Ali komiserim, bakar mısınız şuraya bir?
Buyurun Kerem komiserim, bir şey mi oldu yoksa?
Arda ile Rüzgar şu anda kayıpmış. Hemen onları bulmamız lazım, tamam mı? Polis ekiplerine haber ver. Bütün şehirdeki kameralara baksınlar ve onları bulsunlar.
Tamamdır komiserim, hemen söylüyorum. Bütün ekiplere haber vereceğim. Arda ile Rüzgar'ı bulacağız. Rahat olun.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Çok teşekkür ederim. İnşallah bulabiliriz. Sana minnettarım.
Ne demek fakir ya? Sen rahat ol, tamam mı? İnşallah onları bulacağız. Kafaya takma.
Rıfkı abi şu anda bizi neye götürüyorsun? Yoksa bize yemek mi vereceksin?
Aynen aynen. Yemek vereceğim size. Hem dayak atacağım hem de size yemek vereceğim. Geçin be, susun, boş boş konuşmayın hadi.
Allah, başımız galiba çok büyük bir dertte. Kerem komiserin haberi olmaz inşallah.
Hadi bakalım çocuklar. Şimdi sizinle beraber bir oyun oynayacağız, tamam mı? Size bir bilmece soracağım. Bilirseniz sizi serbest bırakacağım. Anlaşıldı mı?
Vallahi mı? Bizi bırakacak mısın eğer bilirsek?
Aynen öyle, bırakacağım sizi ya. Yalan söyler miyim ben hiç?
Tamam o zaman, eğer bırakacaksan bilmeceyi bilmeye çalışacağız. Hadi
Sor.
Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Hadi bakalım bu nedir söyleyin bana.
Arkadaşlar vallahi dilimin ucunda, tam söyleyeceğim söyleyemiyorum ya. Bilmece bildirmece el üstünde kaydırmaca. Bu bilmecenin cevabı nedir? Lütfen yorumlara yazın yoksa bu bizi dövecek.
Bilemediyseniz benden günah gitti. Gel lan bakayım buraya.
Abi lütfen duy, vurma.
Sus lan sus, konuşma.
Lütfen duy.
Gel gel, bilemediysen al sana.
Aa, lütfen bırak bizi, bırak.
<laughs> Şimdi sende sıra. Sen de gel bakayım, al sana.
Sıra.
Demek bilmeceyi bilemezsin ha, al sana, al.
Abi lütfen duysana, duy duy. Tamam bak bilmeye çalışacağım. Aa, vurma bize.
Kesin sesinizi, al sana.
Her tarafım ağrıyor. Rüzgar iyi misin sen?
Arda kardeşim lütfen sus ya. Her tarafım çok fena ağrıyor.
Ya abi bir şey diyeceğim. Fazla ileri gitmedik mi ya? Bu kadar da fazla çocuklara.
Ha, fazla mı? Ulan sen bana nasıl karşı gelirsin ha?
Pardon abi, özür dilerim. Yani öylesine söyledim.
Öylesine söylemen iyi oldu. Yoksa seni de dövecektim. Şimdi bunları sabaha kadar burada bırakacağız, tamam mı? Başlarından sakın ayrılmayın, tamam mı?
Tamamdır abi, tamamdır. Başlarından ayrılmayız.
Ya bu Rıfkı abi çok
Çok fazla ileri gitmedi mi ya? Çocukları salsak mı, ne yapsak?
Aynen öyle kardeşim
Vallahi salalım ya. Şunların tiplerine baksana.
Ama
Bunlara yardım ettiğimizi Rıfkı abi öğrenirse var ya, bunlardan daha beter yapar bizi. En iyisi salmayalım.
Çocuklar, hadi bakalım, gece oldu, kalkın. Kime söylüyorum be, kaldırın şu çocukları artık.
Tamam abi kaldırıyoruz. Kalkın lan ayağa, kalkın.
Ya da dur dur ben kaldırayım şunları. Şşt, hadi lan kalkın ayağa. Polisler duymadan kalkın dedim. Ha, aferin size.
He abi ya ne güzel uyuyorduk, niye kaldırıyorsun bizi ya? Of yeter be yeter.
Ulan şuradan bir kurtulayım var ya, seni öyle döveceğim ki.
Aynen koçum aynen, döversin. Vallahi size çok acıdım ya. Şimdi birazcık daha eğleneceğim sizle, sonra bırakacağım sizi, tamam mı? Arkadaşlar şunları arkadaki depoya götürelim hadi.
Arkadaki depoda bilgisayar oyunu mu oynayacağız abi?
Aynen öyle. Bunlar delikanlı çocuklara benziyor. O yüzden bunlara bir şey yapmayacağız. Bunlarla artık biz arkadaş. O kadar bunlara dayak attım ki hala dimdik duruyorlar.
Kız.
Vallahi delikanlı çocuklarmış. Arda'yla Rüzgar size helal olsun. Tebrik edin lan çocukları.
Helal olsun vallahi.
Helal olsun Arda ve Rüzgar, adamsınız vallahi.
Arda Rüzgar adamsınız.
He, adam mıyız biz? Allah razı olsun abiler de. Keşke dövmeseydiniz ya. Daha iyi adam olabilirdik.
Oğlum bunlar bizle galiba dalga geçiyor ya.
<laughs> Aynen kardeşim, galiba bizde gerçekten dalga geçiyorlarmış. Baksana sandalyeye bizi bağladılar.
Bırakın lan bizi, bırakın. Ah, yeter be, bırak bizi, bırakın lan.
Bırakın lan bizi. Oğlum var ya şuradan bir çıkayım, sizi var ya öyle bir döveceğim ki göreceksiniz siz. Örümcek adamla dönüşüp sizi öyle döveceğim.
Tamamdır, bağla Bağladınız mı?
İyi iyi. Bunları bağlamamız lazım. Ondan sonra bu Arda'nın babasına haber vereceğiz. Eğer biz Arda'nın babasına götürürsek Arda'nın babası yani fakir bizi dövebilir. Şimdi Arda'nın babası fakire telefon açacağım ve çocukları gelsin buradan alsın. Biz de sonra buradan topuk yapacağız, tamam mı?
Ulan Rıfkı abi misin nesin ya? Senin var ya yapacağın plandan hiçbir şey olmaz, haberin olsun.
Eyvallah çocuklar, eyvallah. Hadi bakalım şöyle fakiri de arayalım. Ha, susun lan, telefon çalıyor. Alo, fakirle mi görüşüyorum?
Ha, bu da kim ya? Of, bilinmeyen numara. Alo? Ha, Arda ile Rüzgar sende mi? Hemen bana yerini söyle lan.
Tamam fakir ya, fazla heyecan yapma. Çocukların yerini söyleyeceğim.
Baba, baba lütfen bizi buradan kurtar lütfen.
Ha, Arda'nın sesini duyuyorum. Biricik oğlum, kurtaracağım sizi. Hemen bana yerini söyle lan, hemen. Tamam mı? Çocuklara sakın kötü bir şey yapayım deme.
Tamam fakir ya, bu kadar telaş yapma. Çocukları sana teslim edeceğim, söz veriyorum. Sadece benim banka hesabıma 1 milyon elmas atarsan teslim ederim, tamam mı?
Tamam lan tamam mı? Söz veriyorum 1 milyon altın vereceğim sana. Yeter ki çocukları rahat bırak.
Sana.
Tamamdır, çocukların yerini söylüyorum.
<laughs> Tamam tamam, söyle hadi.
Dikkatlice dinle. Şehrin çıkışında fabrika var, yıkık dökük. Orada Arda ve Rüzgar'ı bırakacağım. Oradan alabilirsin. Hadi bay bay.
Ha, fabrika mı? Yıkık dökük fabrika mı? Alo, sesiniz gelmiyor. Alo.
Kötü çocuklar Arda ve Rüzgar'ı ailelerine teslim etmişti. Şu anda Arda ve Rüzgar aileleriyle birlikte mutlu mesut hayatlarına devam ediyordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.